Ne düşünüyorsun?
Bilmem. Bir şey düşünmüyorum galiba. Düşünemiyorum. Sadece ne hissediyorum biliyor musun?
Ne?
Uçuyorum sanki. Bedenim burada ama tekneye yukarıdan bakıyormuş gibiyim.
Ne görüyorsun oradan bakınca?
Denizi görüyorum. Çarşaf gibi. Bizi rahatsız etmemeye kararlı. Sonra yaşadıklarımızı, katlandıklarımızı, bu gecenin olmaması için olan binlerce şeyi. Burada böyle yatıyoruz yan yana. Böyle işte. Sen ne düşünüyorsun?
İyi ki bırakmamışım peşini. Tek düşündüğüm bu.